Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda her zaman olduğu gibi Cüneyt Arkın var. Cüneyt abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Cüneyt abi ne ettin?
<laughs> İyiyim kardeşim, sen de.
<laughs> Tipe bak ya. Arkadaşlar şimdi bize, size bir şey göstereceğiz. Daha demin Oğuz denedi oldu. Bak yattım.
Yat bak kanka.
Bakın arkadaşlar.
Hop. Kanka F beşte bak kendine.
Olaya bakın. Dur dur F beşte yatarken bakılmıyor.
<gasps>
Arkadaşlar yataktan düşüyorum ama hala uy- Kanka götürüyorlar.
Kanka yatak, yataktan, yatak,
Bir daha yap. Bir daha götür bir tak daha.
yataktan düştüm kanka.
Kanka. Ama buradan ayrıldım.
Hop.
Sen yat buraya. Burada, bu yataktan bir şey var acaba. Buradakine yat.
Aynen. Çekmedin.
Kanka olmuyor.
Allah sen çekemiyorsun. Aa çektin.
Aha val. Arkadaşlar.
Allah kafa. Aha yataktan düştüm.
<laughs>
<laughs> Gel yataktan düştüm.
Kanka. Kanka. Dur dur.
Kanka git git desem öbür bu yatağa yatmaya çalışsana tekrar.
Kanka dur, içeri götüreceğim seni.
Kanka bu yatağa yatmaya çalışsana tekrar.
Ya dur aynen, hiç kalkma sen. Yok yatılmıyor.
Aynen. Yok.
Kanka hiç şey yapma. Bak.
Aynen hiçbir şey yapmıyorum. <laughs>
Nereye kadar götürebileceğim acaba?
Bir sarayın tozunu aldım falan.
Vallahi kanka. Şöyle bir fotoğraf alacağım. Kanka nerede yatıyorsun? Abi olaya arkadaşlar bunu bula... Aa, Allah'ım.
<laughs> Olta kırıldı.
Oltam gitti.
Olta.
Senin ağzını burnunu kırarım senin yüzünden. Tamam kalk hadi. Allah'ım oltam gitti. Neyse bir sürü olta vardı. Yat kalk kanka.
Benim, benim yatağa yatsana kanka.
Arkadaşlar.
<laughs>
Dur yatayım. Sabah olacak mı kanka, sen kalkma. Sabah nereden uyanacaksın dur bakayım.
Tamam ben kalk. Aynen hop yatağın başından uyandım.
Abi olaya bak ya kanka ya. Oltam gitti. Abi bir saniye arkadaşlar, bir olta yapayım ondan sonra.
O en iyi olta, o iyi bir olta vardı. O olta mı gitti?
Aynen süperdi.
Harbiden mi?
Kanka ama bir sürü olta vardı. Ben birleştire birleştire yaparım. Bak bir tamiri buldum.
Yazık oldu.
Ee, var mesela tamir var. Deniz şansı üç var. Tamam süper. Ayartma iki, ayartma iki.
Bu neymiş?
Bir de ayartma üç bulursam. Şöyle ayartma iki var. Ayartma iki tane ayartma iki ile de şey yapayım. Tamam kanka dur, ben kendime süper bir olta yapacağım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Kanka sen orada balık falan filan tut. Takıl.
Aynen.
Ee, bizim arka tarafta bir şeyimiz vardı hatırlıyorsanız böyle. Ee, ne denir Oğuzcum oraya? Tren yolu gibi.
Büyük salona diye başladığımız ama sonra vazgeçtiğimiz.
Oha. Kanka efsane şeyler istiyor ya.
Bir ücret olarak mı?
Hmm, beş beş şey level'ım var. Ben bir ton büyü bastıydım en sonki bölüm. Neyse ben bunları o zaman sandığım birine koyayım. Level kasılırım yaparım ya.
A- Aynen.
Şöyle kanka gitti güzelim oltam. Allah cezanı vermesin senin. Yemeğim yok. Kanka sen de o zaman yavaş yavaş gel. Burada bayağı bir yemeğimiz var arkadaşlar. Ulan var ya Minecraft'ta bug bulduk ya.
<laughs> Oğuz, Oğuz'u tuttum falan diye.
Bug'a bak abi harbiden. Oğuz'u tuttum çektim. Ee, şunları nereye atıyorduk abi? Şuraya ha. Şöyle bütün kırık taşlar çok yok muymuş ha? Tamam süper. Ee, kızıl taşları falan bırakalım. Kanka ben envanterimi boşaltıyorum öncelikle.
Hmm.
Tamam mı?
Gerçi benim de dolu da ya da ben de boşaltayım ya şuraya boşaltayım.
Doluyu da sen de boşalt kanka. Bir sürü malzeme alacağız çünkü. Şöyle at şunu at şunu.
Aynen.
Ee, şunu da at.
Malzeme mi alacağız?
Tabi. Hani taş alacağız ya.
Aynen.
Hmm. Ya şey taşla bir de çekeceğiz kanka ileri doğru.
Sandık.
Hani köprüyü de devam ettireceğiz. O dağı delecek kanka ora.
Hem.
Buraya koyacaktım.
Anladım.
Ya ne diyeyim mi kardeşim?
Anladım. Roller coaster demiştik oraya vaktinde. Sonra hiçbir şey yapmadık.
Ya yapamadık ya. İmkanlar öyle. Arkadaşlar bu arada şey yazmışlar.
<laughs>
Hani yeni bir seriye başladık. Şey demişler. Ee, hani bu seriyi boşlayacağım falan. Arkadaşlar bu devam ediyor yani. Boştan bir şey.
Aynen.
E, bu bitmedi. Bitti mi demişler ama bitmedi tabii ki. Tabii aksarsa da yapacak bir şey yok. Hani iki seri birden. Ama biz götüreceğiz ya. Oğuz'da bayağı gırgır şamata yapıyoruz bu seride. <laughs> Ulan ya.
<laughs> Yani müsait, vaktimiz müsait oldukça, el- elimizden geldikçe
Aynen. Şeyler yapacağız. Kanka ben hazırım gel.
olur yani, neden olmaz. Evet kanka.
Ulan var ya şu kazmam giderse seni öldürürüm.
I'm re- ready to
Tamam gel.
<laughs>
Sana, sana da zırh yapacak da neyse. Level'ın kaç kanka şu senin şu an?
on bir kanka. Ben şöyle biraz kasılayım da level falan.
Aa neyse. Aynen ben de şey yapayım. Kanka şimdi bir taraftan sen bir taraftan ben aynı hizada bak tamam mı?
Öyle yaparım.
Yardırıyoruz hacı abi. Oha altı şey.
Tamam.
Tamam ben altını doldururum buranın. Sıkıntı yok. Şöyle.
Oyda boşluğa denk geldik.
Hı hı. Şey ya malt.
Lan.
<laughs> Nasıl düştün Oğuzcum? Anlatır mısın bize?
Kanka buranın dağı hemen yanından devam ediyor. Baksana.
Kanka aynen öyle yapacağız zaten. Direkt burayı
Bak şu taraf şu taraf devam ediyor. Burayı böyle dönüp iç dönüp içine girsin mi?
devam ediyoruz. O tarafa.
Nasıl olsun?
Kanka bu böyle devam edecek. Oraya dönüp içine giren bir ayrı bir yol olur. Kanka özür dilerim la, içimden çok geldi.
Ne demek? Rica.
<laughs> Aynısını ben de yaparım diyor ha.
<laughs>
Oğuzcuğum bize gelirken taş getir. Yok esprisi o.
Nerede?
Şeyde diyordu ya Arok'ta.
Ha.
üç bin yıl öncesine gönderiyor bize gelirken taş getir diye.
Ha. Taş getir.
Gelirsen bize taş getir. Yine başlayacağız oklaşmaya. Ama abi oklaşma çok güzel değil mi Oğuz?
Kanka bu işe yarıyormuş ya. Ben yani geliştirmiş ya birbirimizi yani.
Aynen arkadaşlar.
Ben burada kaldım bu arada. Gelemiyorum yukarı.
Niye? Oğlum öyle çıkma, oraları mahvedeceksin ya.
Hayır. Hayır. Yapma. Yapma.
Hayır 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 yok yok. Lan oğlum ben atmadım sana, terbiyesiz herif ya. Yemin ederim atmadım, ben beklettim, bu atıyor bana ya.
Az öncekine say o zaman kardeş. Ah. Ah yanıyorum.
Seni bir öldüreyim de görsen.
Yanıyorum.
Gel la buraya.
Ya git ya. Yürü git ya.
Tamam. Tamam tamam gel, vallahi bir şey yapmayacağım olsun. Tamam şu işe yapak da daha hiçbir şey yapmadık, videoya girdik. Farkındaysan. Fa- gelirsen bir şey yapmayacağım dedim ama bak gelmiyorsun.
Sana doğru koşuyordum tam.
Ha pardon, gel o zaman.
Tam sana doğru koşuyordum.
Ama Oğuzcum gel diyorum gelmiyorsun kardeşim ya. Böyle olmaz ki.
Ya iki dakika rahat dur bende. İki dakika.
Dinime küfreden Müslüman olsa. <laughs> Hadi hadi. Olay ya. Oğuzcum bu dağı deldikten sonra
Ferhat misali.
Ferhat mis... Oha kanka bir an su çıktı, ben lapis sandım onları. <laughs> Dur bakayım. Oğuzcum ben...
O da dağlardan su getirelim.
Bak ne yapıyorsun Oğuzcum, sana söyleyeyim. Benim gibi bak, ben bu tarafından böyle götüreceğim. Sen de o tarafından e, benim gibi böyle, var mı yanında taş vereyim mi?
Hı hı. Taş var birazcık.
Ortayı sonra doldururuz, tamam mı?
Ha, verebilirsin taş ya. Tuğla yok çünkü.
Ha tuğla aynen bende var, dur vereyim sana. Şöyle, aha bende de az kalmış ya, aslında getirsek iyi olur. Yarısını sa- Aa aşağı düştüm ya.
Ben bir şey yapmadım.
Shift'i bıraktım bir an. Ha şuradan çıkabilirim gerçi.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Arkadaşlara mı söylüyorsun bunu? Ben bir şey yapmadım diye. Çünkü onlar senin neler yaptığını bugüne kadar biliyorlar.
Yok. Seni hiç bilmiyorlar. Arkadaşım bir tanesi yazmış. Deniz abi haksızlık yapıyor. En iyi itemleri kendine alıyor.
Hah, öyle yazmışlar, ona burada cevabı verelim. Arkadaşlar bu terbiyesiz herif videoda bir kere bile çalışmıyor video dışında. Hani doğal olarak çünkü benim serim. Ee, yani bizim benim serim derken hani benim kanalda yayınlandığı için
Yo, ben girip çalıştığımı hatırlıyorum.
ben de bunu seride çalışıyorum. Hani öyle yani çalıştın çalıştın kanka, çalışmadın değil. Tabii de hani ben çok çalışıyorum hani öyle demek isteyeyim.
Evet.
Diyeyim. Arkadaşlar Oğuz'un üstündeki zırhları sizce kendi mi yaptı diye düşünüyorsunuz? Kazmasını. Onların hepsini ben tuttum balık olarak, balık olarak. O kadar diamond buldum, hepsini verdim.
Balık. <laughs>
Deniz abi en iyi itemleri kendine alıyor. Cümleye bak. Hayır bir de şunu söyleyeyim kanka.
Evet.
Şunu söyleyeyim. Arkadaşım bu bir oyun.
Evet.
<laughs>
Abi bunun bunun da rekabeti yaratılmasın ya. Gözünü seveyim ya.
Ya o da zannetmiyorum ki ciddisine yazdı.
Yok ciddi yazan da var tabii. Esprisine böyle takılan var da.
Aynen.
Aa gene aşağı düştüm ben ya.
Kanka bak. Parkur. Parkur. Merhaba.
<laughs> Parkur parkur beş saniye sonra. Bir de Oğuz kendi item yapmıyor ki.
Aa su varmış.
Bir de kanka şunu söyleyeyim. Geçen hatırlıyorsan benim tamir şeylerim falan hep sen kullanmıştın. Terbiyesiz herif.
Yok kardeş, koymuşsun sandığa. Benim sandığa ortaya koymuşsun.
Senin sandığa. <laughs> Vay.
<laughs> Ben de baktım dedim aa Allah Allah dedim yani.
Kanka yalnız şura ne güzel oldu baksana be.
Burada bir aynen değil mi şerit şerit.
Of yok yok şu şelale hemen yanından köprü.
Ha, tam çay çay bahçesi olur kankam.
Efsane değil mi kanka?
Çok güzel. Bursa'da Bursa'da vardı öyle bir mekan.
Yapmayalım mı? Bilmiyorum. Bursa'ya git.
Selam olsun.
Selam olsun. Gitmedim değil hani geçtik. Ee, şey.
Durmadık.
Durduk. Uludağ'a falan çıktık.
Durduk. Vay.
Ah be.
Ne yaptın sen şimdi?
Ben bir şey yapmadım.
Ya işte görüyorsunuz, ondan sonra diyorsunuz ki ben niye böyle, niye şöyle.
Aa, aa.
<laughs>
La F bire basıyor. Kanka benim bu yeni klavyeyi biliyorsun ya sen. F bir ile iki falan o kadar yakın ki. Hiç arada boşluk yok neredeyse.
Hmm. <laughs>
<laughs> iki yapacağım diye geçen ek kıramıyordum onun yüzünden.
Biz niye geldik şimdi buraya?
Taş alacağız kanka, benim taşım bitti.
Ya aynen.
Ee,
E gerçi dağa dayandık, orayı oyardık ki oradan çıkanla da.
onu pişirmemiz gerekirdi ama Oğuzcuğum.
Bir şekilde İpeksi dokunuş yok mu Denizciğim?
Bende yok. Ha, var gerçi de kanka onunla uğraşamayız. Şuradan alıyoruz yani.
Ya ben bu kazmaya bir tamir basmam lazım. Çünkü kırılırsa kötü olur yani. Hop. Rahat duramıyor ya.
Oğuz. Oha.
Mümkün değil.
Kanka.
Ha.
Videoyu çekmiyormuşum. Sarı yanıyor.
Ciddi misin?
Kanka.
Harbi mi?
Şaka yaptım lan. Senin yanına gelmek için seni kandırdım. <laughs>
Hmm, alçak Deniz. <laughs>
Nalçak Oğuz. Al lan. Al lan.
Yukarıya yukarıya atılmıyor la oh.
Ee, ben sana dedim.
<clears throat> Alçak Deniz. Aa öleceğim. Nasıl ölüyorum la? Ölmemem lazımdı.
Nalçak Oğuz nallar dikti. <laughs>
<laughs> Alçak Deniz.
Gel sen buraya gel, ben sana göstereceğim gel.
Bence. Ah ah ah.
Gene oklaşmaya başladık ya. Hadi girişine.
Bir taş geldi. Aha düştüm ya. Üf.
Ben san... Abi güzel oldu ama köprü ha. Buradan böyle devam edecek arkadaşlar. Bunu ayak falan yapacağız. Değil mi Oğuzcum?
Değil mi Denizciğim?
Oha. Oha öldürecek. Öldürecek.
Sen kaşındın lan, yemek ye.
<laughs>
Kanka dur ya. Şurada iş yapıyoruz.
Tabii. İş yapıyoruz değil mi?
Şimdi arkadaşlar şu köprüye şu şekilde bir ayak yapsak. Ee, oradan şey olsa. Hmm.
Tabii.
Olmuyor abi ya.
Aa, aa. Kanka nasıl vuruyor ta suyun içinden ya?
Hey ulan sen kime atar yapıyorsun? Kanka şu an hiçbir şey görmüyorum.
Oha gelmiş. Oha gelmiş. Lan iki kalbim var. İki kalbim.
Kanka öl de sen şey yapma diye öldürüyorum. Akşam oldu ya. Yatağa gitme diye.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar ben de yatayım. Bu sabah kanka buna şey düşünelim ya. Ayak düşünelim.
Olur kanka.
Tamam. Nerede bekliyorsun beni? Hı?
<laughs>
Senin cüm cümlenden anlarım.
Pencereden bir taş geldi.
Ben sana...
Orayı nakarat edecek. Bu arada burçlardan nasıl gözüküyor öyle ya?
Aynen ya.
Orayı bir göstersene.
Hoppa.
Hadi be, nasıl vuramadım be?
Aynen kanka, sen hani iyi okçuydun.
Ya işte Deniz kardeş olmuyor öyle. Ah ah ah. Elime oku bile alamıyorum lan da.
Hop.
Yemek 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 yemek.
<laughs> Oğuzcum. Bundan sonra blok kırmak yok savaşırken.
Efendim Denizciğim. Yok ya. Panik oldun değil mi oraya kırılınca?
Öyle bir panik oldum ki.
Ya bende hiç zırh yok ama haksızlık.
Hop hop ölüyorum. <laughs> Yarım kalp.
<laughs>
Yarım kalp. Yarım kalp. Yarım kalp.
Oha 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 oha
Yarım kalp. <laughs> Oh kurtuldum.
oha oha.
Yedim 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 yedim. Fullendim fullendim. Oh.
Ah ah ah.
Fullendim ya. Abi zıplaya zıplaya vurayım diye ölüyordum ya.
Ulan ya.
Allah kahretmesin oğlum seni, gel yatalım artık ya.
<laughs> Oo, oha.
Oha oha lan lan kanka sen ek açmışsın ya. <laughs> Böyle bir şey yok. <laughs>
Neredesin lan?
Öldüm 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 öldüm.
Anne.
Aa, aa öldüm. Oh be.
Oha öldü.
Oğuz'a ölmedim ya.
Deniz öldü. Sen nerede yattın? Aa senin yatağında bakıyordum. Efsane fake yedim.
<laughs> Hadi kanka yat artık.
<laughs> Ulan ya şuraya bakıyordum bak ha.
Abi. Kanka sen benim yatağımı niye kırıyorsun ya? Sen benim yatağımı niye kırıyorsun? Aha. Dışarıdan spawn oldu.
Ha orada da ben yattım ya.
Kanka bu arada ee, sen niye dışarıya şey koyamıyormuşsun biliyor musun? Blok.
Neden?
Sana dediydim ya ben tahmin ettiğim burası spawn noktası acaba ondan mı diye. Bana niye olmuyormuş biliyor musun?
Hı.
Çünkü ben op'um.
Nedenmiş?
Sen op değilsin serverda.
Ye ye altın elmaları ye ye gel.
Ne altın ağzı? Vallahi bir şey var elimde.
Çek, çekmiş çekmiş en kral zırhları, ondan sonra artistlik yapıyor.
Patates var.
Gel. Gel. Zombi var. Zombi var dur.
Beni zombi ilgilendirmiyor kardeş. Oha ya. Zırhsız teke gidiyormuş ya.
<laughs> Kafana efs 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 efsane head headshot at.
Ulan headshot diyorsun, zırhım yok hiç, sıfır. Kanka en son ben öldürmem lazım ya. Ben rahat edemiyorum yoksa. Hadi. Neyse şu sabah şu şeyi belirleyelim de kanka artık.
<clears throat>
Gel de. Hani video şey oluyor.
Uzuyor.
<laughs> Uzuyor değil oğlum, millet sıkılacak, birbirimize okluyoruz videonun başından beri.
Ya abi ne biçim kale yapmışsın ya.
Kanka gel artık.
Giriş yok, çıkış yok. Kapıya da koysana bir tane kol.
Aa burayı ben kırmışım ya.
Merhaba kardeş.
Merhaba kardeşim.
Gideyim kendi yatağıma yatayım ya.
Aynen ya, yeter artık, herkes kendi odasında ya. Şuna bak, sol alta bak ya, yeter. Bu ne saçma bir oyun ya. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın biraz trole vurduk ama bunu çok seven var. <laughs> Biz de seviyoruz, o yüzden böyle arada trollüyoruz da.
<clears throat>
Şimdi. Oha.
Evet.
Kanka ne kadar güzel görünüyor. Daha güzel görünmüyor mu? Bak bir. Kanka o yayı indir, gözünü seveyim.
<laughs>
Yalnız iskeletler ölüyor Oğuz. Nerede ölüyorlar? İskelet sesleri geliyor.
I don't know.
Aa şeyde, tepede. Hop.
Ta onun sesi geliyor mu bize ya?
Vurdum. Vurdum. <laughs> O değildir herhalde de. Arkadaşlar şimdi kanka sen orayı kazmaya bir devam et. Buranın şöyle şuradan planını göstereceğim ben. Ee, bunu ayak yapacağız diğer şey gibi.
Oba buradan çıktım kanka.
Çıkılıyor mu? Oo, nereye çıkıyor kanka? Oo, buradan da şöyle gitmesin mi Oğuz bak.
Arkaya çıkıyor.
Şöyle devam etse buraya da ayaklar. Bütün dağları sonra dolanacak. Nasıl?
Aa burada kanyon var.
Kamyon mu var?
Kanyon.
Arkadaşlar tamam kanka, o zaman bu bölümlük bayağı bir şey yaptık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla modsuz survival istiyorsanız videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Ne oluyor lan? Aha vallahi vuracağını tahmin etme. Ben öylesine çektin sandım.
Ya bırak ya. Bir pro sensin değil mi?
Vay. Şuradan geçiyor mu lan? O konumu deneyeceğim. Geçiyormuş, tamam.
Gel bir pro. Bir pro sensin değil mi? Ha. Ha.
Lan sen kime artistik yapıyorsun lan?
Ah. Ah.
Hop. Zıp.
Hop.
Lan vuramıyorum.
Hop zıp. Hop zıp.
Kanka ben yerimde duruyorum, sen zıplıyorsun ama bak ayıp oluyor.
Kanka zıplayarak vurmak daha zor ya.
Kanka öleceksin. İki tane vurucu.
<clears throat>
Kanka zıplayanı vurmak da daha zor ama.
Ben zıplayamıyorum bari öyle de.
Ha anladım. Arkadaşlar neyse dediğimiz gibi e, Modsuz Survival devam edecek. E, beğendiğiniz sürece. Ama beğendiğiniz sürece bunu da hiçbir zaman unutmayın. Biz seviyoruz çünkü siz de beğenirseniz oynarız. Oğuzcuğum demek istediğim bir şey var mı kardeşim? Onun.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bu arada arkadaşlar Oğuz Bey kanalına da abone olmayı unutmayın. Bu arada iskeletlerin nerede olduğunu gördüm. Köprünün altında bir tane iskelet var. Belki ses ondan geliyordur. Ee, Oğuz Bey kanalına da kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oğuz'da da göçebe survival çekiyoruz ve e, sürpriz seriler de yakında Oğuz'da da olacak. E, mutlaka ihmal etmeyin. Abone olmayı. Neyse. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendimi vurmaya çalışıyordum, vurdum. Dur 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 dur.
Hadi öl lan. Hadi Oğuz.
Lan.
Yüksek bir yerden düşerek ölen adam gibi adam.
<laughs> Kendimi vuracaktım ya. Neyse olmadı.
Neyse arkadaşlar, bay bay.